Çocuklar neredesiniz? Yemek zamanı. İnanmıyorum. Bunlar ne böyle? Yoluma bir sürü böcekler koymuşlar. Bir tane at, kaplumbağa, yılanlar, fil Necati ve bir sürü böcek var. Çocuklar siz neredesiniz? Niye bunları önüme koydunuz? Ben nasıl geçeceğim şimdi? İnanmıyorum. Şöyle kenardan geçeyim bakayım. Ay, ayağıma gelmeseler bari. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yaşasın, geçtim. Hepsini geçebildim. Çocuklar neredesiniz? Burada buldum sizi. Ömer ve Yusuf, yemek zamanı. Gelmek zorundasınız. Yemek hazırladım size. Siz bana böyle ne yaptınız? Yoluma niye bunları koydunuz? Ha?
Gelme diye.
Gelmeyeyim diye mi?
Bizim karnımız tok.
Karnınız mı tok? Ama ben size yemek hazırlamıştım ya. İnanmıyorum ya. Niye böyle yaptınız? Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Bir sürü böcekler var. Çok korkuyorum. Baksana kocaman bir kara böcek var burada.
Onlar gerçek.
Gerçek değil mi? Hadi bakalım bunları toplayalım yemek yemeye. Hadi toplayın bunları. Bir daha da böyle bir şey yapmayın. Yusuf, Ömer neredesiniz? Yine... Ay inanmıyorum. Neredeyse böceklere basacaktım. Ne yaptınız? Yine buraya da koymuşsunuz bu böcekleri. Ben şimdi nasıl geçeceğim? Yemek yiyeceksiniz. Neredesiniz? Sizi göremiyorum çocuklar. Aa, bir yerden sesleri geliyor. Ay ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Çok korkuyorum. Böceklere basmak istemiyorum.
Buradayız. Buradayız.
Geliyorum yanınıza. Neden bana böyle bir tuzak kurdunuz acaba? Ay geçtim. Çok şükür geçebildim yani. Neredesiniz siz bakayım yaramazlar? Yine mi masanın altına saklandınız? Buraya gelin. Çabuk buraya gelin. Çabuk, kaçmak yok. Ben size ne dedim? Yemek yiyeceğiz dedim. Neden benim önüme tuzak kuruyorsunuz böceklerle? Ha? Neden böyle yapıyorsunuz? Şimdi sizi yakalayacağım. Gerçekten sizi yakalayacağım. Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin. O böceklere basamazsınız ki. Orada böcekler var. Burada böcekler var. Nasıl basacaksınız? Bir sürü böcek koymuşsunuz buraya. Buradan geçemezsiniz. Ah, Yusuf geldi. <gasps> Yusuf basacaksın. Aa, böceklere bastın Yusuf. Ne yaptın? Ömer sen geçme.
Ama onlar oyuncak.
Oyuncak mı? Bakayım, gel bakalım oyuncak mı bunlar gerçekten? Bakayım. Çok korkuyorum ben bunlardan. Şuna baksana, çekirge. Ay zıplamasa bari. Bakayım. Aa, gerçekten de oyuncakmış. Oyuncak baksana.
Bak bu da pili böyle taşıyor.
Burada oyuncak gerçek değil.
Öyle mi? O da ne?
Bunlar oyuncak.
Gergedan mı? Ne onun adı? Bakayım, şundan çok korkmuştum.
O dinozor.
Şu kara böcekten çok korkmuştum. Ay çok korkunç. Ama bu oyuncak değil mi?
Evet. Tabii.
Bir de şu. Bir de şu çok korkunç.
Bak.
Aa, baksana. Yusuf seni yiyecek.
<laughs> Hayır. Bak.
<laughs> Şaka yaptım.
Bak. Bak hadi. Pil.
Evet. Anneciğim bunlar, evet gerçekten bunlar hepsi oyuncakmış. Ben üstüne basacağım diye çok korkmuştum.
Bak.
Evet, bu da çok fena görünüyor. Ay, çok korkunç görünüyor.
Ama oyuncak. Bak köpeğin.
Ama oyuncak. Tamam, evet, bunlar artık oyuncak olduğuna göre korkmuyorum.
Ama köpeğin ayağı kırık.
Hiç korkmuyorum ben bunlardan, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi inat etmek yok, beni dinliyorsunuz.
Bak köpeğin karadı.
Yemek yemeye gidiyoruz, tamam mı?
Hayır.
Bir daha yapmak yok. Yemek yiyeceğiz.
Karnım doyuyor. Al sana yılan.
Yemeğe gidiyoruz çocuklar. Hadi bakalım, koşun. Hoşça kalın.
Al sana kertenkele.